Hep, hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Neden Among Us oynuyoruz? Bu arada yanımda Hamza yok. Bakın, hatta inanmazsanız hiçbir yerde Hamza yok. Falan hiçbir yerde Hamza yok. İnanmazsınız diye gezdirdim bu arada. Şey, dünkü fir ay en en önceki Free, en önceki diyorum ya. Pardon arkadaşlar. Şey, bir önceki Free Fire videomuzda şey neydi? beş beş abone olursak Brawl Stars çekeceğiz demiştik. Ama ama beş abone olmadığımız olamadığımız için Among Us oynuyorum. Among Us oynuyorum. Arkadaşlar bu arada beş abone gelirsin Brawl Stars'ı elinizden kaçırmak istemezsiniz. Arkadaşlar yüzümü kapatacağım şimdi. Gördünüz zaten yüzümü. Hadi bay bay. Selamun aleyküm. Dur. Start. Şimdi hata tıkladığımız zaman boynuzu alalım. Ben boynuz yaptım. <laughs> Hamza gelince kızar ya. Da telefonu ben aldım zaten. İzin, izin verdi. Krabet olduk. Neden? Karanlık fabrika şeyi geldi. Güncellemesi geldi. O yüzden böyle. Şuradan şuraya gidiyoruz. Oo, kırmızıyı öldürmüşler. Necat'la kim vardı en son? Necat'la kim vardı? Necat'ta kim vardı en son? You don't know. Necat'ta kim vardı en son? Adam yirmi sekiz saniye yapmış. Delireceğim ya. Admin map. Admin'de bunu kim şey yapmış? Beyaz şey yapmış. Evet arkadaşlar. Bu arada yeni güncellemede böyle şeyler geldi. Artık şey yok. Neydi? Yazma yok. Yazamıyoruz. Hiçbir türlü yazamıyoruz. Böyle şeyler var işte. Arkadaşlar bakın. Hiç yok. Ben yanlış yere tıklıyorum. Hep aynı şeye tıklıyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ha ben bir tek bir şey yapmamışım. Ben de skip vote verdim. Oy! Herkes turuncudan şüphelenmiş. Turuncu mu vardı ya? Turuncu turuncu. Bir tane götür o zaman. Turuncu yapacağım. Turuncu. Turuncu vardı. Doğru. Turuncu vardı en son. Gelme gel. Bak gidiyormuş gibi yapacağım şimdi. Gidiyormuş gibi yapacağım. Turuncu adamı kesecek şimdi. Hayır beni kesecek. Aa! Gelme. Gelme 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 gelme. Gelme. Kaç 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 kaç. Hayır kesme beni. yirmi sekiz saniye. La geliyor. Bak dedim ama turuncu ya. Aga be. Neyse görevleri yapalım biz. Turuncuya ne vermedim ki? Ay. Turuncuya ne vermedim ki ben? Hayır ya. Yes! Bir de Arda dedi. Yes, Arda Arda Arda. Evet. Lollipop. Arda Lollipop. <laughs> Ne komik ya. Arkadaşlar. Ya ne diyor? Bu arada Arda Lollipop demiş. Az önce söyledim ya, beynim nasıl karıştı ya. Oo, neden sekiz saniye yedi saniye? Neden bunu otuz saniye yap yapmış anlamadım ya. otuz saniye, otuz saniye, kırk saniye yapmış adam bunu. Veremiyorum ya. Hadi bakalım Arda'ya ve... Nasıl bir adamsınız siz? Abi Arda kesecek adamı ya işte. Ne olacak şimdi? İşte bir adamı kesince direkt şey alacak işte. on saniye bekletecek. Bırak ya, ben görevleri yapayım o zamana kadar. Zong. Ha şurada şey varmış.
Şuraya şey yapalım. Navigasyon. Navigasyondan çekelim. Koş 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 koş. Evet. Şuradan da görevimizi yapalım. Orada. Adamı kesecek eminim. Evet, complete. Tamam mı görevim? Yok. Sen gidiyor. Neyse. Of ya. Neden bekletiyorum ki? Oyun bitmediği için bekletiyorum bu arada. Şurada kaybolabiliyorsunuz. Ne? Yeni gelen güncellemede iki kişi kalınca yok ya. İmkan ama Allah. Ya olmaz ama ya. Böyle kötü olur ama. Böyle hep böyle bir şey biz kazanırız ama. Neyse. Hava çıktı. Hala Arda kilit hava diyor ya. Ya bu oyun bug'a girdi şimdi, ne olacak? Ne olacak ya? Bu çok kötü olmuş ama. Keşke ölüler de oy verebilse. Al işte ya. Ne olacak? Ne olacak ya? Ya. Aga be.
Hop beyler, ne oluyor? Ben geldim.
<laughs> Hamza geldi.
Arkadaşlar ben geldim. Ee, Ege bugün kendi çekmek istiyormuş. Arkadaşlar. O yüzden bugün Ege çekecek. Ben kaçar.
Hadi bay bay. Hamza oyun bug'a girdi.
He?
Oyun bug'a girdi.
Bakayım.
Normalde hani şey olur ya. Imposter'da şey neydi? Imposter'la Crewmate tek başına kalınca e, oyun biter ya, Imposter kazanır ya.
Hı.
Bu oyun bitmedi. Bug'a girdi oyun.
Tamam, ee, bir durdur videoyu bir yapayım.
Dur arkadaşlar.
E arkadaşlar geri geldim. Oyun bug'a girmişti. Bununla oyun niye açılmıyor? Heh. Oyun bug'a girmişti ya. Bug'a girdi az önce oyun. Şimdi ne yapalım? Şuraya girdim. Arkadaşlar Hamza gidiyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Son bir tur oyna Ege.
Tamam. Son bir turdan sonra video bitiyor. Hadi bay. Tuvalet oldum ya.
Akşam namazı, akşam namazı çabuk geçiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. üç kişi çıktı oyun. üç kişi çıktı oyundan ya. Olmaz böyle ya. Ne admin ad, neredeyim ben? O o admini orada bir var. Bu arkadaş neredeydi orada? Arkadaşlar. Arkadaşlar burada oynadım. Çünkü arkadaşlar lan buna soru soruyor. Nerede oldun? Onun nerede olduğunu bilmiyordum adamın. Lan beni niye oynadınız? Arkadaşlar beni oynadı. Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar video videolarımıza abone olmayı, ay videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.